Evet arkadaşlar. Güzel bir geceydi. Balık birkaç parça yakaladık ama telefonumun şarjı bitti, bitecek yani. O yüzden videonun bir kısmından sonra kapatmak zorunda kaldım. Daha doğrusu kendi kapandı. Sonra da ben çok fazla uğraşmadım. Şarjı bittiğinde veda konuşmasını yapamam diye. Şimdi bu akşamı böyle atlattık diyelim. Güzel bir geceydi. Sizlerle birlikte olmak çok güzeldi. Balık olmasa da sohbet oldu. Ondan sonra dediğim gibi yani bundan sonra sizlere değişik değişik videolar hazırlamaya çalışacağım. Gecenin ilerleyen saatlerindeyiz. Herhalde saat gece 2 falan. Bilemiyorum tabii, henüz saate de bakmadım. 2 civarıdır. Çok güzel birkaç parça bir şey aldım. Sonra limit altıydı tabii, onların tamamını bıraktım. Bir tane şey yakaladık. Gelincik yakaladık. Gelinciyi kurtaramadık. Gelincik maalesef gelincik, gelincik, gelincik oldu. Maalesef öldü. Denize tekrar bıraktım. Denizde hiçbir şey ziyan olmuyor arkadaşlar. Her şey yerini biliyor, yerini buluyor. Hiçbir şey ziyan olmuyor. Dolayısıyla bundan sonra bahsettiğim gibi güzel günler bizleri bekliyor. Hala gecenin bir yarısı olmasına rağmen yüzmeye devam eden insanlar var. İnanamayacaksınız, gece saat 2 ama insanlar hala burada yüzüyorlar. Balık birazcık da o yüzden sıkıntılı. Çok çalkantılı, çok insanların olduğu sulara gelmiyorlar haliyle. Her ne kadar insanların olmadığı yerlerde olsam da yine de bu akşam tutamadık yani, anlayacağınız arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok yani. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Neden abone olmuyorsunuz? Yani lütfen abone olun arkadaşlar. Ne olacak ya? Abonecik yani. Bir tane abonecik yani. Şöyle basacaksın, abone olacaksın. Basacaksın, beğeneceksin. Basacaksın, abone olacaksın. Basacaksın, beğeneceksin. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Şarjım bitiyor. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kapatamıyorum. <laughs> Şarjım bitti, bitecek. Hadi bay bay, görüşürüz.